Tahmin Kralı YouTube kanalındasınız. Arkanıza yaslanın, kralın kasasında krallar gibi. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonlar gibi kazanmanın heyecanında bana ortak olun. Bu videoda gündemimizde Şampiyonlar Ligi heyecanı olacak. Şampiyonlar Ligi'nde son yarı finalistler belli oluyor. Inter Bayern Münih, Real Madrid Arsenal karşılaşmalarına elimden geldiğince, dilim döndüğünce iki tahmin çıkartıp sizler için kombine etmeye, bu maçları kuponlaştırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerim size fayda sağlıyorsa kanalımızın daha geniş kitlelere yayılabilmesi adına bir beğeni, bir de abone ol butonuna tıkı lütfen çok görmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimizdeki karşılaşmalara hızlıca geçeyim. Saatlerimiz yirmi iki sıfır sıfır gösterdiğinde Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final heyecanını bir kez daha yaşayacağız. Inter Bayern Münih ile yaşayacağız. Real Madrid Arsenal ile yaşayacağız. Inter Bayern Münih maçıyla başlayalım. iki birlik Inter galibiyetinin, Almanya'daki İtalyan ekibi galibiyetinin ardından rövanş zamanı geldi ve çattı. Inter'de bu karşılaşmada herhangi bir sakat eksik isim bulunmazken Bayern Münih'te bu sezon gerçekten iyi bir giriş yapan, kariyerinin belki de prime dönemini yaşayacak diye gördüğümüz Jamal Musiala çok çok önce sakatlanıp arka adalesinden yaşadığı bu maalesef talihsiz olay nedeniyle bir süre sahalardan uzak kalacaktı. Şimdi ilk maçı iki bir kazanan Inter böyle ikili ayakları iyi oynar. Son yıllarda bunu görüyoruz. Özellikle skoru aldıktan sonra Inter savunmasının kilidini açmak epey zor. Bayern Münih hafta sonu Borussia Dortmund karşısında aslında fena sayılmayacak da bir oyun ortaya koydu. Gnabry girene kadar biraz hareketsiz kaldıklarını zaman zaman söylesek de Gnabry girdikten sonra skor üstünlüğünü de bir anda bir sıfırdan dönüp iki bir öne geçmeyi başardılar. Fakat yeterli olmadı, iki bir koruyamadılar. Kornerden gelen golle Borussia Dortmund iki ikiye aldı ve belki Dortmund'a da yetmeyecek bir puan ama Bayern Münih'in de şampiyonluk yolunda Leverkusen ile arayı açması için kazanacağı o avantajı engellemiş oldu. Şimdi Bayern Münih'te bu karşılaşmada daha hızlı oyuncular, daha çok kanat oynamasını bekliyorum Inter savunmasının kilidini açmak için. Ama kilit açılmadıkça, baskı arttıkça arkada boşluklar da verebilirler diye de düşünmekteyim tabii ki. Bu karşılaşmada ben köşe gönderiniz gideceğim. Alt oynamak çok istemiyorum bir çeyrek final eşleşmesinin ikinci ayağına. Bu yüzden korneri biraz daha makul buluyorum. sekiz buçuk korner üst denenebilir, dokuz buçuk korner üst denenebilir diyorum.
Real Madrid Arsenal'la oynuyor. yirmi iki sıfırda Santiago Bernabeu'da dünyanın en büyük kulübü üç sıfırdan geri dönmeye çalışacak. Bir takım bunu yapacaksa o da Real Madrid'tir demişti Real Madrid futbolcular maç sonu yaptıkları açıklamada. İnanç tam. Ancelotti'nin öğrencilerinin inancı tam. Ama olası bir elenme La Liga'da da zaten Barcelona'nın dört puan, dört buçuk puan hatta diyelim gerisindeler. İkili averajı almaları zor dört sıfır maçta Nou Camp'ta. İki maç Nou Camp'ta oynanmayacak da her neyse. Bu yüzden Ancelotti dönemi bu sezon sona da erebilir gibi görünüyor. Bakalım zaman ne gösterecek, bekleyip göreceğiz dostlar. Hafta sonunda ligde deplasmanda bir sıfır kazandılar. Mbappe kırmızı kart görmesine rağmen, on kişi kalmalarına rağmen, biraz da rotasyon yapmalarına rağmen üç puan almayı zor da olsa bilmişti Real Madrid. Arsenal karşısında açık bir futbol oynayacakları aşikar. Mbappe'si, Vinicius'u, Rodrigo'su, işte Brahim Diaz'ı yükleneceklerdir. Endrick'i. Keşke burada Arda Güler'i de sayabilsem ama Ancelotti Arda Güler'e çok şans vermiyor. Hafta sonunda rotasyona gidiyor takım. Arda oynuyor on birde evet. Ama ilk çıkan da Arda oluyor. Ya olacak iş değil. Şu adama biraz şans verin. Şu çocuğa biraz şans verin. Evet burası dünyanın en büyük kulübü. Evet burası gerçekten futbolun zirvesi. Ama Arda Güler de en azından bir kendini göstermeyi hak ediyor. Ve sahada kaldığı her anda da sorumluluktan kaçmıyor aslında. Her neyse. Real Madrid'de sezonu kapatan Militao ve Carvajal dışında eksik bulunmazken Arsenal cephesinde Gabriel Jesus da sezonu kapatmıştı. Havertz ve Gabriel oynamayacak. Diğer isimler Tempolu bir maç, açık bir futbol bekliyorum. Arsenal'ın duran toplardan ne kadar kaliteli ve iyi bir takım olduğunu biliyoruz zaten. İlk maçta da Declan Rice'ın frikik golleriyle de bunu görmüştük. Korner organizasyonları da çok iyi çalışılmış bir takım aslında Arsenal. Ben bu karşılaşmada üstü yöneleceğim. Bol gollü bir maç bizi bekliyor. iki buçuk üst denenebilir dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.